Car. Inside, inside, inside. Good.
Doğukan uyuyor anasını satayım. Herifler arkada öldürüyor beni. Doğukan uyuyor. Evet, Doğukan harbi uyuyor abi.
Abi hayvanlar hiç buradan gelmiyor ki ya. Ya beni niye kör ediyorsunuz abi? Abi adam.
Senin ananı sikeyim.
Oo beyler.
Beni beni kör eden kişi onun yüzünden.
Ben de ben. Sus sus sus.
Tamam Kanziki sen de aynen. Helal iki yüz elli T L.
Vermezsen götünü sikerim.
<laughs> Klipte alacağım ya.
Ya hayır abi ya, pusmadan oynasana. Ya siktimin.
Hadi hadi hadi.
Spasiba spasiba. İbrahim koştu İbrahim. Ama beni bekle, tamam mı? Bekle beni kanki, tam böyle beklemeye daha korkak orospu çocukları sizi. Korkak orospu çocukları sizi. Korkak orospu çocukları sizi. Aman o canı altmış yedi. Hala bekliyor. Çocuğun benden çok kili var. Ağlayacağım şimdi şimdi şu salaktan. Yok abi, şu salağın on iki var, benim alt. Yok böyle bir oyun. Al, al şu bombayı amına koyayım. Yarrak kafalı orospu çocuğu senin. Senin var ya doğranı sikeyim. Anası babası hangi sikişme pozisyonda yaptılar seni amına koyayım. <laughs> Ya yok hepini. Hala go away diyor. Yarrak kafalı orospu çocuğu. Seni var ya, seni var ya o doğuran anneni sikeceğim. Seni var ya doğuran amına kodumun obez anneni var ya. O obez orospu anneni var ya, orospu anneni. Amına kodumun yavrusu seni. Amına kodumun yavrusu seni.
Dying for the right cause
Ya sikerim ayıbını onu da amına korum orospu çocuğu ya.
is the most human thing we can do.
Go away diyor. Yarrak kafalı amına koyayım. Yarrak kafalısın, yarrak kafalısın, yarrak kafalı. Yarrak kafalısın sen amın döl israfı. Monitörün ayaklarını yapanı sikeyim amına. Yarrak gibi ayak yapmışsın. Mouse'a çarpıp çarpıp duruyor. Orospu çocuğu. Eğil şunu. İbrahim yardım et.
Arkandayım.
Arabada arabada. Timing'e bak.
Fly me to the moon and let me play among the stars.
Let me see what spring is like on
Bomba yok. Helal lan Burak.
Vurdum beni daha. Tuğkan yardım Tuğkan.
the world. Hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true.
Burak. Küçük bir yardıma geldim.
I love you.
<laughs> Ya.
Aa.
Hayır verin, hayır verin, hayır verin.
Satıyorsun Tuğkan vallahi billahi ya. Mola isteyin, mola isteyin abi. Mola, taktiksel çalışma yapmamız lazım.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Taktik yapmamız lazım.
No, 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 no.
Taktiksel çalışma yapmamız lazım.
<laughs> Taktiksel.
Şimdi beni dinliyorsunuz bakın arkadaşlar.
Beyler.
Bir dakika map'i hemen açalım abi. Map nerede? Map nerede abi? Map nerede abi?
Bu salak map için M'ye basıyordur şimdi.
Öyle zaten.
Blue kikim blue.
Şimdi beyler bakın. İlk başta şu midden A W P'si olan bir...
Konuş, dinliyoruz.
Tamam bak şimdi. Şu ortadan adamların geleceği mid'e doğru bakıyorsunuz, tamam mı? Yiğit sen A'dan orada, orada bekliyorsun, tamam mı? Adamları geçirtmiyorsun kardeşim, tamam mı? Ben de Tuğkan Engin'le B, B'de adamları tutacağım. Ama bak sakın adamların üstüne gitmiyorsunuz abi. Abi adamlar hiç buradan gelmiyor ki ya. Giderseniz siz ölürsünüz. Anladınız mı? Taktik bu
Anlaşıldı.
Baksana şu salağa.
abi, hadi.
Şu salağa.
Tamam mı? Ben de Tuğkan Engin'le B, B'de adamları tutacağım. Ama
Tamam mı? Ben de Tuğkan Engin'le B, B'de adamları tutacağım.
<laughs>
Burak oyna Burak. Doğukan şu arkaya bomb.
ben arkalıyorum. Arkalıyorum. Rahat olun, bekleyin. Arkalıyorum.
Amına koyayım ya.
Aa, aa, yardım edin.
Allah bomba yok. Helal lan Burak.
Vurdum beni daha. Tuğkan yardım Tuğkan.
Dur Tuğkan piklesin.
<laughs> Bak sakın adamların üstüne gitmiyorsunuz abi. Giderseniz siz ölürsünüz. Anladınız mı? Bak sakın adamların üstüne gitmiyorsunuz abi. Giderseniz siz ölürsünüz. Anladınız mı?
Öldü biri. Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Arkandayım, sakin.
Yardım edin, yardım edin.
Geldim, arkandayım, arkandayım.
<laughs> Bir daha var, bir daha var.
Sabit kal.
Tam burada, tam burada pusuyor. Biri daha var.
Beyler A W P var bu çıkışta.
Tam sağda, sağda arabanın önünde. Şeyde
Almış orospu çocuğu, orospu çocuğu Negev almış amcık.
Allah'ını seviyorsan bak.
Sus bir sus. Ya abicim. Ya ne yapıyorsunuz orada? Birbirinizi mi sikiyorsunuz arka arkaya amına koyayım? Ya yok harbi. Ya harbi ezik amına ya, senin doğuranı sikeyim ya. Seni doğuranı sikeyim ya. Seni doğuranı sikeyim ya. Seni var ya, o anneni var ya, orospu çocuğu Negev kullanıyor. Amına kodumun eziği seni. Yeteneksiz orospu çocuğu seni. Amına kodumun evladı. Şu salak ace attı amına koyayım. Salak orospu çocuğu seni. Anası tarafından bile sevilmemiş orospu çocuğu amına koyayım. Aman feryadı. Abicim yani. Ya baitleyeceksen niye geliyorsun be A'ya amına kodumun yavrusu ya. Ya bize niye böyle mallar geliyor, kafayı yiyeceğim. Takıma bak amına ya, size var ya. Ya bokların arasında bulmuşlar bu orospu çocuklarını ya. Şöyle kritik bir yerde şöyle salakça bir... Ne diyorsun yarram? Ya dünyada olmayan dil konuşmayı bırak amına kodumun uzaylı orospu çocuğu ya. Ne dediği belli değil amına koyayım ya.
Kanka belki Türkçe şey Kü- Kürtçe konuş.
Global dil neyce amına koyayım ya. Ya zaten bugün minibüsteyim. Dört tane kara bindi tamam mı? Ya umurumda ben böyle karı marı demem.
Hı hı.
Saygısızca ama onlar kara amına. Ya ba bas bas on kere telefon çalıyor tamam mı?
Kar
Kürtçe bir müzik amına koyayım. En son diyecektim ya açsana şu telefonu biz Kürtçe müzik niye dinliyoruz diye amına. Umurumda değil toplumda mı değil mi ya?
diyeceğim böyle.
Ya senin hayatını ya sadece yarrak yar.
Ya.
Ya hala beyt ya. Ya size kim beyin verdi amına ya, ölün ama geberin ya. Hala Rusça konuşuyor. Hala Rusça konuşuyor. Ya İngiliz global değil İngilizce hayatının amına koyduğumun salak orospu çocuğu. Sikerim böyle oyunu. yedi ay önce bir tövbe ettim. Bak yedi ay önce hatta sekiz olacak bir tövbe ettim. Bak çok az kaldı. Çok zor, o kadar çok zorlanıyorum ki şu maç. Şu maç o kadar çok zorlanıyorum ki bu amına kodumun evlatlarıyla oynarken. Anlatamam kendimi. Kendimi açıklayacak kelimeler dünyada daha keşfedilmedi amına koyayım. O derece maç şu an bu maç.